Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle M E B kazanımlarına uygun olan on birinci sınıflar birinci dönem birinci din kültürü ve ahlak bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularımıza başlamadan önce yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Yazılı sorularımız ön sayfamız klasik ve arka sayfamız test şeklinde olacak arkadaşlar. Yani en genel tabir olarak bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani tüm liselere uygundur. Hemen bakalım ilkiyle. Boşluk doldurma sorumuz. Nokta nokta insanın merak ettiği, çözümünü aradığı sorulara cevap verir ve onun hayatı anlamlandırmasına katkıda bulunur. İnsanın hayatını anlamlandırmaya katkıda bulunan şey nedir? Din, dindir arkadaşlar. Dinin kendisi insanın hayatını kolaylaştırır, kurallar verir. Bu sayede de insana bir yol gösterir diyebiliriz. İslam'da yer alan ahiret inancına göre dünyada yaşamış olan bütün insanlar nokta nokta koptuktan sonra Allah Celle Celaluhu tarafından yeniden diriltilecektir. Ne koptuktan sonra? Kıyamet koptuktan sonra tekrardan diriltecek, diriltileceklerdir arkadaşlar. İnsan ölünce amel defterleri kapanır. Ancak ardından şu üç şeyi bırakanlar hariç. Nokta nokta faydalı ilim ve kendisine dua eden salih bir evlat. Şimdi amel defterimiz kapanmakta. Yani canlıyken, hayattayken yaptığımız şeylerden dolayı amel defterimiz doldurulmakta. Ama e, bazı ifadeler var ki bu ifadelerden sonra dahi, yani ölsek bile mezara girdiğimizde dahi gene sevap kazanmaya başlarız arkadaşlar. Nasıl olur bu? Tabii ki de şu üç şeyle olur. Sadakayı cariye, faydalı ilim ve kendisine dua eden salih evlat. Hemen yazalım sadakayı cariye ve açıklayalım. Ne demektir sadakayı cariye? Şu demektir. Ee, insanların yararlanabileceği yapılar yapmak olur, başka bir şey olur. İnsan, yani insanlık yararına yapılabilecek bir şey. Örnek verecek olursak köprü yaptırdığımızda insanlar oradan geçtikçe biz ölsek dahi, mezarda olsak dahi sevap kazanırız. Ardından okul yaptırırsak öğrenciler orada okursa sevap kazanırız. Bir çeşme yaptırırsak oradan e, oradaki insanlar e, oradan faydalanırsa ölsek bile sevabımızı alırız arkadaşlar. Bunlar çok önemlidir. İslami bir terim olarak ise nokta nokta ölümle başlayıp tekrar dirilme zamanına kadar sürecek olan ara döneme denir. Ölümle başlıyor ve tekrar dirilme zamanı kadar sürüyor. Bu e, süreç nedir? Berzahtır. Berzah alemi. Berzah alemi şudur. Ölüler öldükten sonra arkadaşlar e, kıyamete kadar, yeniden dirilmeye kadar nerede beklerler? Berzah aleminde beklerler. Direkt en kolay tanımı bu olarak söylenilebilir. Nokta nokta bütün canlıların öbür dünyada yeniden diriltilerek mahşer denilen yerde dünyadaki yaptıklarını ve yapmadıklarını hesabını vermek üzere bir araya getirmeleri demektir. Bu kavramımız da nedir? Haşir kavramı olacaktır.
Buraya da haşiri yazalım arkadaşlar. Ve devam edelim diğer sorumuzda. Buradaki sorumuzda doğru yanlış soruları. Hemen ilkiyle başlayalım. Allah'ın Celle Celaluhu yarattığı her bir varlığın bir amacı, işlevi ve görevi vardır. Ayrıca bütün varlıklar kendi lisanlarıyla Allah Celle Celaluhu tesbih etmektedirler. Ee, doğru bir ifade midir? Kesinlikle doğru arkadaşlar. Yani tüm canlılar Allah'a kendi lisanlarıyla e, tesbih etmekteler. Örnek verecek olursak bir kuş cikcikleyerek Allah'a tesbih, tesbih eder. Bir kedi miyavlayarak tesbih eder. Hatta çocuk, e, kuşların böyle e, sesine eğer çok dikkatli bir şekilde bakarsanız sanki Allah Allah diyormuş gibi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani tüm canlılar kendi dillerinde Allah'a tesbih ederler. İslam, İslam inancına göre dünya için ahireti, ahiret için dünyayı terk etmek doğru değildir. Aksine Müslüman dünya ile ahiret arasında her zaman bir denge gözetmelidir. Kesinlikle doğru. Şöyle bir ifade var arkadaşlar. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışacağız. Yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalışmamız gerekiyor. Yani ikisi arasındaki dengeyi sağlamak lazım. Sürekli ahirete odaklanıp sürekli ibadet etmek de hani yani zamanımız yani yirmi dört saatimizi de ibadet ederek geçirirsek o da gene e, pek doğru değildir. Yani hem dünya için çalışacağız hem ahiret için çalışacağız arkadaşlar. Ahirete inanmak yüce dinimizin temel inanç esaslarından biridir. Bu nedenle her Müslüman ahirete şüphe etmeksizin inanır. Doğrudur. İmanın esaslarındandır ahirete iman. Mikail adlı meleğin sur adı verilen bir alet üflemesiyle kopacaktır. Sura birinci defa üflendiğinde evrendeki düzen bozulacak, bütün canlılar ölecek, dünya hayatı sona erecektir. Burada bir yanlışımız var. O da Mikail adlı melek değil, İsrafil adlı melek e, sura, sur üfleyecektir. O yüzden burası yanlıştır. Mikail adlı melek doğa olaylarıyla ilgilenen melektir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de açıklandığına göre kıyamet mutlaka kopacaktır. Ancak onun ne zaman kopacağına dair bilgi sadece Allah'ın Celle Celaluhu katındadır. Evet, kesinlikle doğru. Ee, kıyametin ne zaman kopacağını sadece Allah-u Teala bilmektedir. O yüzden bu ifademiz doğru bir ifade. Devam edelim C bölümümüzde. Burada da aşağıda verilen kavramların tanımlarını birer cümleyle yazınız denilmekte. Hemen bakalım ilkine. Mizan deniliyor. Mizan ne demektir? Ahirette arkadaşlar bizim günahlarımız ve sevaplarımızı tartan ilahi terazidir. Ahirette günah ve sevaplarımızı sevaplarımızı tartan ilahi terazi.
İlahi terazi şeklinde söyleyebiliriz. Firdevs ise cennetin diğer adıdır. Firdevs cennetin diğer adı olacak arkadaşlar. Bunları bilmenizde fayda var. Teçhiz ne demektir? Teçhiz arkadaşlar, ölen kişi için yapılması gereken genel hazırlıkların bütünüdür. Ölen kişi için yapılması gereken yapılması gereken hazırlıklar, hazırlıklar bütünü. Örnek verecek olursak bu kişinin yıkanması, yıkanacağı yer, sonra defnedilmesi, defnedileceği yerin kazılması ya gibi gibi ifadelerin hepsine biz genel olarak teçhiz demekteyiz arkadaşlar. Taziye ise yakını vefat eden kişiyi ziyaret ederek başsağlığı dilemektir. Yakını vefat eden kişiyi ziyaret ederek başsağlığı dileme. Dilemeye de biz taziye demekteyiz arkadaşlar. Devam edelim D bölümümüzde. Burada da deniliyor ki Allah'ın sana verdiği şeylerde ahiret yurdunu ara. Dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap ve yeryüzünde bozgunculuk isteme. Çünkü Allah bozguncuları sevmez. Ayetini e, çıkaracağımız mesajları yazınız denilmekte. Açıklamamız isteniliyor. Gelin birlikte açıklayalım arkadaşlar. İlk olarak az önce de dediğimiz gibi ne yapmalıyız? Ee, hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalışmalıyız. Bunu yazalım hemen. Hiç ölmeyecek gibi, ölmeyecek gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi, şu, yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çabalamalıyız. Çabalamalıyız arkadaşlar. Şurayı açıkladık. Sonra Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap. Ee, iyilik yapmalıyız. İyilik yapmalıyız. İnsanlara yardım etmeliyiz arkadaşlar. Bozgunculuk isteme. Bozgunculuk yapmamalıyız. Aşırıya kaçmamalıyız. Aşırıya kaçmamalıyız. Kaçmamalıyız. Yani e, şey açısından aşırıya kaçmamalıyız. Yani iyilik açısından aşırıya kaçmamalık değil. Yani bozgunculuk anlamında aşırıya kaçmamalıyız. Parantezini yazalım. Bozgunculuk yapmamamız da gerekiyor. Bu şekilde bu ayetimizi e, böyle açıklayabiliriz arkadaşlar. Tabii siz kendinize göre de açıklayabilirsiniz ama genel kalıplar bu şekilde olacaktır.
Sıra geldi test sorularımıza arkadaşlar. Bu test sorularımıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız bunları yapmanız bizler için çok iyi olacaktır arkadaşlar. Hem motivasyon kaynağı hem de videolarımızın değerini, verdiğimiz emeğin değerini bu şekilde görmüş oluyoruz. Hemen ilk test sorumuza başlayalım. Ahiret inancı ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur deniliyor. Ahiret sözlükte son, sonra olan ve son gün anlamlarına gelir. Evet, doğru. Sözlük olarak anlamları bunlardır. Kıyametten sonra başlayacak edebi, e, ebedi hayattır. Evet, doğru. Evet, sonsuzdur. İmanın şartlarından biridir. Ahirete iman, evet, imanın şartlarından biri. Tüm dinlerin ortak inanç esaslarından biridir. Hayır arkadaşlar. Yani tüm dinlerde ahiret vardır diye bir şey söyleyemeyiz. Örnek verecek olursak bazı dillerde reenkarnasyon var. Yani e, öldükten sonra tekrar hayata geçiriyoruz. E, yani hiç böyle sürekli dünyada yaşıyoruz gibi bir ifade var. Yani bazı dinlere göre işte öldükten sonra bir hayvan olarak geri dönüyoruz vesaire vesaire gibi. Yani tüm dinler için ahiret inancı vardır diyemeyiz. Cevabımız bir, iki ve üç Ceyhan şıkkı. iki. Yukarı, bu açıklamada boş bırakılan yerlere hangi kavram çifti gelmelidir? İslam dinine göre yapılan her iyi ve kötü amelin Allah Celle Celaluhu katında bir karşılığı vardır. Allah'ın rızasını kazanmak için yapılan her iyi iş nokta nokta, dinimize yasaklanan her kötü iş ise nokta nokta olarak değerlendirilir. Hesap gününde Yüce Allah her ameli bu özelliklerine göre değerlendirecek, karşılığını verecektir. Şimdi her iyi iş için biz ne kazanıyoruz? Sevap kazanıyoruz ve her kötü iş için de günah kazanıyoruz. Cevabımız sevap ve günah, Edirne şıkkı arkadaşlar. Devam edelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz çok güzel bir soru. Karşınıza gelebilir. Buradaki şıklardaki bütün kavramları hani bilmeniz gerekiyor bu sınavınız için oldukça önemli. Hemen anlatalım. Ölünün dini usullere uygun olarak kabre konması için gerekli hazırlıkların yapılmasını ifade eden kavrama nokta nokta denilir. Öldükten sonra o kişi için yapılan genel hazırlıklara ne diyorduk biz? Teçhiz demekteydik. Arkası, az önceki sayfamızda da bundan bahsetmiştik. Yani buradaki sorumuzun cevabı B şıkkı teçhizdir. Ama buradaki kavramların da ne demek, ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Taziyede açıkladık. Ee, yakını ölen kişiye ziyaret etmek, başsağlığı dilemekti. Tekfin ne demektir? Ee, ölünün yıkandıktan sonra kefenlenmesine denilen isimdir. Telkin ölmek üzere olan kişiye kelime-i tevhidi hatırlatmak olacaktır. La ilahe illallah Muhammedur, Muhammedun Resulullah şeklinde. Teşyi ne demektir? Cenaze yıkandıktan sonra tabuta konulması, namazının kılınması, namazın kılınacağı yere götürülüp Sonra da kabre taşınması, işte kabrinin e, taşınacağı yere götürülmesi vesaire gibi ifadelerin bütününe de biz teşyi demekteyiz. Yani teçhiz, telkin, teşyi ve tekfini, bu dört kavramı bilmenizde kesinlikle fayda var. Zaten taziyeyi biliyorsunuzdur. Cevabımız Bursa şıkkı. dört. Aşağıdakilerden hangisi ahiret inancını dünya hayatını anlamlandırmaya katkıları e, arasında sayılamaz? Dünya hayatına aşırı bağlılığı önler. Evet doğru. Çünkü dünya hayatı sonlu bir alemdir ve aşırı bağlı olmamız sonunda bizi e, hayal kırıklığına uğratacaktır. İnsana sorumluluk duygusu kazandırır. Doğru. İnsan her şeyden sorumludur. Yap, dünyada yaptığı her şeyden ahirette sorumlu tutulacaktır. Mutlak adalet beklentisini karşılar. Evet doğru. Mesela bir kişi bize e, zulüm uyguluyorsa, adaletsizlik yapıyorsa biz biliriz ki bu yaptığı adaletsizliğin karşılığını biz ahirette alacağız. Ahirette adalet yerini bulacak diyebiliyoruz. Bu da adalet beklentisini karşılayacaktır. İnsanı güzel ahlaka yöneltir. Evet doğru. İnsan gene her hareketinin bir karşılığı olduğunu bildiğinden dolayı güzel ahlaka yönelecektir. İnsanın toplumsal statüsüne katkı sağlar. Hayır yanlış. Toplumsal statüsüyle alakalı bir şey değil. Böyle bir şey olsa zaten bu e, dini sanki insanların gözüne sokmak için yapmak gibi bir şey olur arkadaşlar ve bu da hani insanların övgüsünü kazanmak için yine yönelmekte kesinlikle yanlış bir ifadedir. Sıra geldi beşinci sorumuza. Numaralanmış şekilde verilen ahiret hayatının aşamalarının gerçekleşme sırası hangisidir? Böyle bir soru da karşınıza gelir. Burayı da hemen yıldızımızı atalım. Çünkü hani böyle bir sıralama genellikle bu sınavlarınıza on birinci sınıf birinci dönem birinci yazılılarınızda karşınıza gelmektedir. Burada bu sıralamayı bileceksiniz arkadaşlar. Şimdi sıralamamız nasıl olacak? Ölüm, kıyamet, berzah, mahşer, diriliş, cennet, cehennem var. Şimdi ilk olarak insan ölecektir. Ölmeyi birinci sıraya aldık. Öldükten sonra bu insan hangi aleme geçecektir? Berzah alemini açıklamıştık. Berzah alemi neydi? Öldükten sonra dirilişe kadar geçen süredeki e, alemdi. Ve ölen insanlar da bu aleme geçiyor. Yani ölümden sonra berzah alemi gelecek. Berzah aleminden sonra kıyamet kopacak. Herkes ölecek arkadaşlar. Yani dünya diye bir şey kalmayacak. Ee, kıyametten sonra diriliş, yeniden diriliş olacak. Ölen insanlar yeniden dirilecekler kıyamet e, vakti geldiği zaman. Sonra mahşer olacak. Herkes toplanacak arkadaşlar. Hesap için toplanılacaklar. Sonra da hesap toplanması mizan e, terazisiyle beraber işte e, sırat köprüsüyle vesaire şeklinde gidecektir ve en sonunda cennet cehennem olacak şekilde insanların ebedi kalacakları yerler belirlenecektir. İşte Müslüman, bir Müslümanın e, günahları varsa ilk olarak cehenneme gidecektir. Orada günahlarının e, kefaretini verecektir. Sonra cennete gidecektir diyebiliriz. Yani tüm sıralamamızı yaptığımızda cevabımız Bursa şıkkı gelecek.
Altıncı sorumuza devam edelim. Bu ayette altı çizili ifadeyle vurgulanan kavram hangisidir? İnsanlar sana kıyametin vaktini soruyorlar. De ki onun ilmi ancak Allah katındadır. Ne bilirsin belki de kıyamet yakında gerçekleşir. Ahzab suresi altmış üçüncü ayet veriliyor. Burada onun ilmi ancak Allah katındadır diyerek ne vurgulanıyor? Gayb, helak, mizan, yakin, zan. Cevabımız A şıkkı gayb olacaktır. Gaybı sadece Allah bilir arkadaşlar. Ve burada kıyametin vaktinin bilinmesi de gayba girer ve o da onu da sadece ve sadece Allah Teala bilmektedir. Direkt cevap Adana şıkkı. Gaybı sadece Allah bilir. Bunu sakın unutmayın. yedi. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde cehennem ile ilgili yanlış bir bilgi yer almaktadır? Cehennem sözlükte sorgu yeri anlamına gelmektedir. Hayır, sorgu yeri anlamına gelmez arkadaşlar. Cehennem e, kötülük yapan insanların cezalandırıldığı yerdir. Sorgu yeri anlamına gelmez. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette cehennem tasviri yapılmıştır. Evet doğru, bize anlatılmış. Günahkar ve inkarcıların ahirette cezalandırılacakları yerdir. Evet doğru. Müslüman olduğu halde cehenneme girenler günahların karşılığı kadar cehennemde kalacaklardır. Evet kesinlikle. Allah Celle Celaluhu iman etmeyenler ise ebedi olarak cehennemde kalacaklardır. Evet kesinlikle doğru. Cevabımız Adana şıkkı yalnız bir. Devam ettik sekizinci sorumuzda. Bu hadiste aşağıdaki ifadelerden hangisine vurgu yapılmıştır? Bir kimse peygamberimize geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, annem aniden vefat etti. Şimdi ben onun adına sadaka versem sevabı anneme ulaşır mı? Peygamberimiz evet dedi. Hangisine vurgu yapılmış? Öldükten sonra insan amel defteri kapanır. Hayır, amel defteri e, kapanmaktadır arkadaşlar ama burada bununla alakalı bir vurguya yer verilmiyor. Cenazenin ardından dua etmek azabını hafifletir. Yakın bir ifade ama dua etmekten de bahsedilmemekte cenazenin ardından olacak şekilde. Ölenin adına sadaka verilmesi zorunludur. Hani sadaka verilebiliyor ama zorunlu olmasından bahsedilmiyor. Ölen kişi için hayırlı bir iş yapıldığında sevabı ona da yazılır. Evet, en iyi vurgumuz burada verilmiş. Bakın ne diyor? Annem için sadaka versem sevabı ona ulaşır mı? Evet, ölen kişi için hayırlı bir iş yapılırsa sevabı ona da yazılır. Ardından yapılan her güzel iş ölenin günahlarının affedilmesine vesile olur. Hayır, bu da gene tam bahsedilmiyor. Ee, ama burada e, hani en iyi ifademiz bu olacaktır. Ölen kişi için hayırlı bir iş yapıldığında sevabı ona da ulaşır. Mesela burada ne deniliyor? İşte onun adına sadaka versem sevabı anneme ulaşır mı? Evet, en iyi açıklayan D şıkkıdır. Hani burada E'de yakın gibi ama günahların affedilmesine vesile olur. Günahları affedilmiyor, sevap kazanıyor arkadaşlar. Yani biraz da e, iyi anlamak gerekiyor yukarıda verilen ifadeyi. Bu ayetten hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Sizi boş yere yarattığımızı ve hakikaten huzurumuza getirilemeyeceğinizi sandınız. A şıkkı. Allah'ın hiçbir şeyi boşuna yaratmamıştır. Evet doğru.
İnsan davranışlarından sorumludur. Doğru. Öldükten sonra diriliş haktır. Doğru. Dünya hayatı geçicidir. Evet. İnsan zandan uzak durmalıdır. Burada zanla alakalı bir ifadeden bahsedilmemekte. Cevabımız Edirne şıkkı. onuncu ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetten çıkarabilecek yargılardan biri değildir? Kıyamet günü için adalet terazileri kuracağız. Yani mizan terazisi. Öyle ki hiçbir kimseye zerre kadar zulmedilmeyecek. Yapılan iş bir hardal tanesi ağırlığınca da olsa onu getirip ortaya koyacağız. Hesap görücü olarak biz yeteriz. Hangi yargı çıkarılamaz? İnsan dünyada yaptıklarından sorumludur. Doğru. Hesap günü adalet ölçüsünde gerçekleşecektir. Doğru. Ahirette ameller niyetlere göre değerlendirilecektir. Hani amellerin niyetiyle alakalı bir ifadeden bahsedilmiyor. Sadece adaletten yana bir şey olacağından, yani her şeyin ortada olacağından bahsedilmekte. Niyetlerle alakalı bir şey yok. İnsanların fiilleri hakkında hüküm sahibi Yüce Allah'tır. Evet arkadaşlar, hani fiilleri soruşturması açısından Allah Teala hüküm sahibidir. Ahirette herkes yaptıklarının karşılığını görecektir. Evet, bu da doğrudur. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları görebilirsiniz. Bu yazılı soruya ve daha fazlasına yazılayım nokta net adresimizden de ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.